Gene döktüm sözleri saz kemence teline. Rize'den kalktım geldim Trabzon'un Arsin'e. Dolandım ben Arsin'i iki sokak arası. Meşhur olan köylerin var beyin nası. Bir de sahili vardır aşıkların yuvası. Alsın seven seveni, dur sevda duası. Kendirluk'ten çarşıdan, Kocaba'dan Sifla'ya, yüksek okul okullar hepsi bir araya. Sarı siyah Arsin Spor aldım seni sıraya. Gene geldi aklıma bakına bu şankaya. Yeşil yerli falkozdur, eski belediyedir. Kapandı belediye, Arsin'e de bağlıdır. Talebeler yetişir, Kur'an kursu da vardır. Organize sanayi işte bu bölgededir. Kurulmuş fabrikalar, tuteyip bacaları. Emekçiler çalışıyor, alıyor maaşları. Organize sanayi oldu ekmek kapısı. Kulun üstünlüğü yok, herkes Allah yapısı. Yanbolu'dan kalkıyor Arsin minibüsleri. Şu Santa Deresi'nin vardır özellikleri. Santra harabeleri, yağmurlu dere yukarı. Buradan gelir Arsin'e, Arsin içme suları. Anlattım ben Arsin'i, dilim donduğu kadar. Bu Recep Murzoli'nden Arsin'ime selamlar.